Pişmiş baklavayı buzdolabında açık şekilde saklamanın etkileri nelerdir? Baklava buzdolabında saklanır mı konusunda en çok merak edilen noktalardan biri de pişmiş baklavayı buzdolabında açık şekilde saklamanın etkileridir. Bu konuda oluşacak ilk etki nemlenmedir. Ki bu değişim ilk 2 saat içinde başlar. Nem miktarı artan baklavada çıtırlık kaybı oluşur. Baklavayı buzdolabında üstü açık şekilde 5 saatten uzun süre saklamak, baklavanın şekerlenmesine neden olur. Buna bağlı olarak lezzet kaybı artar. Bu konuda özellikle Ramazan baklavası tüketimi sırasında dikkatli olmak gerekir. Buzdolabında üstü açık şekilde baklava sakladığınızda baklavanızın ortamdaki nemle birlikte yumuşamasını önleyemezsiniz. Üstelik buzdolabındaki soğuk hava akımı nedeniyle şerbette kristalleşme başlar. Bu da baklavanın lezzet kaybı yaşamasını tetikler. Ayrıca, üstü açık şekilde sakladığınız baklavanın kokusu buzdolabındaki diğer gıdaların kokusundan etkilenir. Bu da lezzet kaybını daha da artırır. Hava teması nedeniyle oksidasyona uğrayan baklava hamuru ve şerbeti baklava tüketimini lezzetsiz hale getirir. Bu yüzden tekrar tüketim için baklavayı ısıtmak gerekir. Bu değişimleri grafikte şu şekilde göstermek mümkün. Pişmiş baklava nasıl saklanır diye merak edenler baklavanın ideal saklama koşullarına özellikle dikkat etmeli. Nitekim pişmiş baklavanızı en güzel şekilde saklamak istiyorsanız hava geçirmeyen bir kapta ve oda sıcaklığında saklamayı tercih etmelisiniz. Buzdolabında saklamanız gerekiyorsa kesinlikle üstü kapalı şekilde ve kısa süreli saklamayı tercih etmelisiniz. Ve baklavayı buzdolabından çıkardıktan sonra mutlaka ısıtmalısınız. Bu şekilde baklavanın nemlenme ve şekerlenmeye bağlı değişimlerini gidermek mümkün olur. Ancak buzdolabında pişmiş baklava saklama süresi uzadıkça lezzet kaybı artar. Ki bu da baklava buzdolabında saklanır mı konusunda önemli bir noktadır. Online sipariş baklava hizmetleri sürecinde bunları unutmamalısınız.